Kuranı Kerim'de kalbin mühürlenmesi, insanların hidayete erememesi, gerçeği görememesi veya doğru yola yönelmemesi ile ilgilidir. Bu mühürleme durumu genellikle Allah'ın bir cezası olarak değil, kişinin kendi tercihlerinin, inatçılığının ve günahlarının bir sonucu olarak açıklanır. Kur'an'da kalbin mühürlenmesine sebep olan başlıca etkenler şunlardır. Birincisi, inkar ve yalanlama. İnananlara ve hakikate karşı duyulan kibir ve inkar, kalbin mühürlenmesine yol açar. Allah, hakikati inkar edenlerin kalplerini işte böyle mühürler. Araf suresi yüz birinci ayet. Kendilerine ilim geldikten sonra onu inkar edenlerin kalplerini mühürleriz. Rum suresi elli dokuzuncu ayet. İkincisi, günah ve bozuk niyet. Sürekli işlenen günahlar kalpte manevi bir kararma oluşturur. Bu da zamanla kalbin mühürlenmesine neden olur. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman eskilerin masalları der. Hayır, onların yapıp ettikleri kalplerini paslandırmıştır. Mutaffifin suresi on üçten on dördüncü ayetler. Üçüncüsü, kibir ve büyüklük taslama. Hakikati kabul etmeyi reddeden kibirli insanlar da kalpleri mühürlenenler arasındadır. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimden uzaklaştıracağım. Onlar her türlü mucizeyi görseler bile ona inanmazlar. Araf suresi yüz kırk altıncı ayet. Dördüncüsü, hakkı bile bile saptırmak. Bazı kimseler hakkı bildikleri halde kasıtlı olarak inkar eder veya insanları saptırırlar. Bu da kalplerinin mühürlenmesine sebep olur. Onlar hakkı tanıdıkları halde inkar ettiler. Bu yüzden Allah onların kalplerini mühürledi. Nahl suresi yüz altıncı ayet. Beşincisi, iman etmeyi istememek. İnsan gerçekten inanmak istemiyorsa Allah da onu zorla hidayete ulaştırmaz. Bu iradi tercih mühürle sonuçlanabilir. Gerçekten onlar iman etmeyeceklerdir. Bu yüzden Allah da onların kalplerini mühürlemiştir. Bakara suresi yedinci ayet. Altıncısı, nifak, ikiyüzlülük. Münafıklar dışarıdan inanıyor gibi görünseler de içten inkar ettikleri için kalpleri mühürlenmiştir. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir, gözlerinde de perde vardır. Bakara suresi yedinci ayet. Sonuç, Kur'an'a göre kalbin mühürlenmesi çoğunlukla bir sebep-sonuç ilişkisidir. Yani kişi ısrarla inkar, kibir, günah ve nifak içinde olursa, kalbi zamanla gerçeği algılayamaz hale gelir. Bu da Allah'ın ilmiyle sabit olan bir sonuçtur, zorla yapılmış bir ceza değil, kişinin kendi tercihinin bir neticesidir.